Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Defne. Bugün sizlerle birlikte ne videosu çekiyoruz? Ben YouTube'u bırakıyorum. Gerçekten YouTube bırakıyorum diye bir sürü şaka yaptım ama bu şaka değil, tamamen gerçek. Kötü yorumlar geliyor. Ben artık yani kötü yorumlara katlanmak istemiyorum. Videoyu da çok uzatmak istemiyorum. YouTube'u bırakıyorum arkadaşlar. Yani benim için de en iyisi böyle olur. Sizin için de. 35 abone olduk. Bir sürü beğeniler geldi ama arkadaşlar bırakmanın bir şeyi var yani. Bırakmak zorundayız artık arkadaşlar. Maalesef ki. Bugünkü son videomdu bu. Video artık ben çekmeyeceğim. Dediğim gibi YouTube bırakıyorum komple. Arkadaşlar ama en azından büyüyünce böyle hatıra kalır bana da. İzlerim büyüyünce. Çocukluğumu hatırlarım. Sizleri çok sevdiğimi unutmayın. Kötü yorumlar olsa bile ben sizi gerçekten çok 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 seviyorum. Sizi yani çok aşırı seviyorum yani ailemden sonra. Siz zaten benim bir ailemsiniz. Ama arkadaşlar maalesef ki böyle olmak zorundayız. Ayrı kalacağız. Bir tane takipçimle buluşmuştum. Videosunu çekecektim ama çekemedim. Neyse. Evet, son videom dediğim gibi. Hoşçakalın. Bay bay. Sizi çok seviyorum. Siz benim ailem oldunuz, dostum oldunuz. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Evet arkadaşlar. Of, bırakıyoruz dediğim gibi. Çok üzgünüm ya. Yani gerçekten benim dostumsunuz siz. Evet arkadaşlar. Şimdi videomuzu kapatıyoruz. Evet. Bir dakika. Evet arkadaşlar. Videomuzu kapatmak üzereyiz. O yüzden hızlı yapıyorum biraz. Son videomuzu böyle hızlı kapatayım. Hoşçakalın, mutlu kalın demeden önce şakalandınız. Sizce ben kötü yorumlara aldırış eder miyim? Ha? Sizce? 3 müydü 2 miydi bu yaptığım şaka? Bu sefer ciddi oldum birazcık daha sanki. Az önce de çektim. Az önceki olmadı. Onu sildim.
Neyse arkadaşlar. Tabii ki ben YouTube bırakmam. Sizleri de bırakmam. Siz benim ailemsiniz sonuçta. Gerçekten size şaka yapıyorum ama ben şaka yaparken üzülüyorum. Herkes, tüm YouTuber'lar yapıyor. Ben YouTuber tam olmasam bile en azından yani deniyorum. Yani sonuçta YouTube kanalım var. Deniyorum yani. Olsun. Hayırlısıyla. Kanala abone olup like atmayı, yani dildona basmayı unutmayın. Sizlerden tekrar çok özür diliyorum. Lütfen beni affedin. Hoşça kalın. Mutlu kalın.